Mevlüş'ten Tarifler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Ramazan'ın vazgeçilmez lezzeti olan Ramazan pidesi yapacağım. Bu tarifi fırından aldığınız pideyi aratmayacak. Öncelikle 8 su bardağı kadar unumuz var. Ben bunu ölçerek ekledim. Şimdi 1,5 su bardağı kadar sütümüz var. Ilık süt olacak bu. Yarım bardağımızı da ekliyoruz. 1,5 bardak oldu. 2 bardak da ılık suyumuz var. Çok kaynar olmayacak süt ve suyumuz. İkinci bardağımızı da ekliyorum. Kıvamına göre gerekirse su yine ekleyeceğim. Tuzunu ekliyoruz. Bir yumurtanın akını ekliyoruz. Şimdi hepsini yoğuracağız. 2 paket kuru mayamız var. Ekliyoruz. Diğerini de. Hamurumu yoğurdum. Biraz ele yapışan bir hamur olacak. Bunu şimdi toparlayıp saracağız. Hamurumu yoğurdum. Bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim yoğururken. Bu şekilde elime yapışmamış oldu. Şimdi ben kapağını kapatıyorum. İsterseniz streçe sarabilirsiniz. Biraz da saracağım ben bunu bezle. Bir yarım saat 40 dakika içinde mayalanacaktır. Hamurumuzu bir saat kadar beklettim. 40 dakika demiştim ama ancak kabardı. Şimdi hamurumuzu bu şekilde toparlayacağız. Tezgaha un sereceğim şimdi. Söylediğim gibi tezgaha biraz un aldım. Toparladım. Şimdi bunu iki eşit parçaya keseceğim. Şimdi kesiyorum eşit bir şekilde. Bu şekilde toparlıyorum. Elime yapışması daha iyi. Hamur sert olursa güzel olmaz. Onu ben tepside toparlayacağım. Bu şekilde. Şimdi yağlı kağıdın üzerine yerleştirdim. Bu şekilde açıyoruz. Merdane ya da oklava gerekmeyecektir.
Hamurumuzu hazırladım. Şimdi üzerine de bir bez yardımıyla kapatacağım. Bir 10-15 dakikada böyle duracak. Diğer kalan hamurumu da aynı şekilde yapacağım. Diğer hamurumu da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi pidelerimizin üzerine sosunu hazırlayacağız. 2 tatlı kaşığı kadar üzüm pekmezi ekledim. Şimdi 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı, 2 yemek kaşığı kadar un, İkinci kaşığımızı da ekliyoruz. Şimdi bunu iyice karıştırıp içerisine su ekleyeceğiz. Şimdi biraz iyice karıştırıp suyunu ekleyeceğim. Topak kalmaması için iyice karıştırıyorum. Pekmez daha güzel kızartacaktır üzerine. Tereyağı da parlaklık verecektir. Hamurumuz bekledi. Bir 15 dakika kadar beklettim. Şimdi parmaklarımı sıvı yağ batırıyorum. Şeklini veriyorum. Bu şekilde devam ediyorum şeklini vermeye. Şeklimi verdim. Şimdi üzerine için sos hazırlamıştım. Fırıncıdan aldığım tarifle. Şimdi üzerine bunu sürüyorum. Yarım çay bardağı kadar su ekledim bu arada. Sosumu sürdüm. Çörek otu ve susamımız var. Karıştırdım. Şimdi üzerine onu da döküyorum. Pidemiz hazır. Fırına 200 derecede veriyoruz. Üzeri kızarana kadar, kabarana kadar pişiriyoruz.
Pidemiz pişti. Üzeri kızarana kadar, biraz da kabarana kadar pişirdim. Şimdi altını gösteriyorum. Gayet güzel pişti. Şimdi dilimleyeceğim. Puf puf oldu. Pidemizi dilimledim. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Herkese hayırlı Ramazanlar.